Merhabalar. dört Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleşecek olan çok güzel bir yeni aydan bahsedeceğim. Aslan yeni ayından. Zodyak'ın kalbinde bir yeni ay olacak. Burç burç bunların etkilerini anlatacağım. Bu videomda koçlarla başlayıp başaklarla bitireceğim. İkinci videomda da başakla başlayıp balıklarla bitireceğim. Onları anlatacağım. Şimdi Aslan yeni ayının, e, özelliği diğer yeni aylardan Zodyak'ın kalbinde gerçekleştiği için, çünkü astrolojide Aslan beşinci ev Zodyak'ın kalbidir. Yaratıcı enerjinin çok güçlü olduğu, gerçekten istenilen şeylerin gerçekleşildiğine inanıldığı bir yeni ay. Mitolojide de buna zaten, e, çok derin anlamlarla, sembollerle bahsedilir. Aslan kapısı olarak kalpten, e, istenilen şeylerin gerçekten koşulsuz bir şekilde nötr alandan istenilen şeylerin gerçekleşeceği mucizevi bir dönem olarak da bakılır. Bu yirmi altı Temmuz'da başlar, sekiz Temmuz'a kadar devam eder. En önemli tarihlerde üç ve, e, pardon yirmi altı Temmuz'da başlar, sekiz Ağustos'a kadar devam eder. Ee, en önemli tarihleri de üç Ağustos ve sekiz Ağustos arasındadır, onu söyleyebilirim. Şimdi bu yeni ayın tabii, e, Aslan on ikinci derecede olduğu için birazcık tabii Merkür'ün, e, gölgesindeyiz. Merkür'ün gölgesinde bir yeni aya gireceğiz ve retroda da devam edeceğiz. E, zaten o gölgeli yönün aslında kötü tarafını birazcık, ya daha riskli tarafını birazcık atlattık. Umarım herkes sakin kalmıştır. Ama yine, e, temkinli olmaya devam edeceğiz. Biraz yüksek bir enerji, biraz çatışma, kavga, kaos enerjisi var. Ama her şeye rağmen gerçekten çok güzel bir yeni ay. Çünkü, e, baktığım zaman, e, Jüpiter ve Mars kavuşumu, e, Mars, e, Kraliyet Yıldızı Aldebaran yıldızıyla birlikte, Venüs, e, yirmi dokuz derece Aslan'da, e, daha sonra Jüpiter ve Mars Kuzey Ay düğümüyle bir üçgen yapıyor. Neptün'le yüz otuz beşlik, yani güzel, böyle imkansızın de, e, imkansız olmaz dediğimiz şeyleri aslında birazcık cesaretle, e, ya da o hani onu gerçekten istemekle yapabileceğimiz günlerdeyiz. Onu söylemek istiyorum. E, cesur olmamız gereken bir yeni ay. E, biraz böyle farklı düşünceleri harekete geçirmemiz gereken bir yeni ay. E, şimdi Merkür Retrosu da eşlik ettiği için çözülemeyen, çözümsüz gibi görünen bazı meseleler Bu yeni ayda çözülebilir. on iki Eylül'e kadar etkileri olacak bu yeni ayın, onu söylemek isterim. Ee, sorun yaşadığınız alanlar, işte sürekli tekrarlayan bazı sorunlar varsa ya da uzun zamandır planlayıp ama yapamadığınız, cesaret edemediğiniz ama çok istediğiniz durumlar varsa aslında, e, destekleniyorsunuz. Tabii burç burç anlatacağım. Ee, yükselen burcunuzu, güneş burcunuzu ve mümkünse solar return'ünü bilenler, yani solar return nedir? Ee, güneş burcunuz sabit kalır. Sizin her sene girdiğiniz, nerede, İstanbul'da mı giriyorsunuz, Ankara'da mı giriyorsunuz, işte Fransa'da mı, İngiltere'de mi, nerede giriyorsanız oraya, e, onun yükseleniyle aslında o seneyi yaşarız. Onun için solar return'deki yükseleninizi de dinlemenizi, kadınların da ay burcunu dinlemenizi, aslında <laughs> hepsini dinlemenizi tavsiye ederim. Çünkü hangisi haritalarınızı bilmediğim için, e, haritalarınız elimde olmadığı için etkilerinizi bilemiyorum. Çünkü Güneş burcunuz Başak'tır ama Koç et, yükseleniniz Koç'tur. Koç etkileri alıyor olabilirsiniz. Haritanıza bağlı bir durum. Bunu söylemek istiyorum. E, yani şöyle söyleyeyim. Evet, Merkür'den dolayı e, ve e, Mars'ın o um, yüksekliğinden dolayı, yüksek enerji Jüpiter'le çünkü bir kavuşumda yüksek enerjisinden dolayı ve on ikinci derecedeki e, Güneş'teki Aslan'dan dolayı bir tartışma, bir gergin bir ortam var. E, işte böyle önünüze çıkmaya çalışanlar, engel olmaya çalışanlar, fikirlerinizi saçma bulanlar olabilir. Ama siz gerçekten e, koşulsuz bir şekilde bunu çok istiyorsanız e, ve yapacağınıza inanıyorsanız, kalpten gelen, gel-, gelen o sezgisel, e, güçlerinize inanın, duygularınıza demiyorum çünkü duygular gelip geçici şeylerdir. Ee, inandığınız şeylerde gerçekten cesur olmanız gerektiği bir yeni ay, tabii mantık çerçevesinde söylemek istiyorum. Ama kimseyi de çok fazla takmamanız, bildiğinizi okumanız, cesur olmanız, cesaretli olmanız, ilerlemeniz gereken bir yeni ay. Evet, çok konuştum şimdi. Sonra şey yorumlara şey yazıyorsunuz. İşte çok ilk başlardaki burçları çok anlatıyorsunuz. Sonraları a, e, daha enerjiniz <laughs> düşüyor, az anlatıyorsunuz diye ama inanın herkese, e, gitmesi gereken mesaj gidiyor. Hani böyle bakarsanız, e, bence daha, m, verimli olur. Tabii kraliyet yıldızı nedeniyle de o kendi içinizden, yani gücünüzü kendinizden alacaksınız. E, bazılarımız gerçekten parlayacak, onu söyleyebilirim. Evet, koçlarla başlayalım. Koçlar herhalde bu yeni ayın en şanslısı, şanslılarından biri diyeyim daha doğrusu. E, çünkü aslanlarda da etkili oldukça. Baktığım zaman gerçekten, e, sizin, e, yeni ay beşinci evinizde oluyor. Yani <laughs> tam kalbinizde oluyor haritanızın. E, bu tabii uzun zamandır düşündüğünüz, istediğiniz bir işi yapmak için, harekete geçmek için çok güzel bir dönem. Yani cesur olun, e, Kendi aklınıza, ze-, zekanıza güvenin, kendi bilginize güvenin ve hareket edin. Gerçekten sizin için doğru bir zaman. Özellikle yükselen koçlar. E, harekete geçin ve ilerleyin. Sadece kendi iç sesinize ve kendi fikirlerinize ihtiyacınız var. Bunu unutmayın. Beşinci evde olduğu için, e, bazı koçlara tabii aşk getirebilir, güzel bir ilişki getirebilir. Olumlu bir açı var orada. Yani bu dönemde tanışacağınız insanlar sizin için, e, hayırlı. Haritada bunu görüyorum. E, tabii çocuk sahibi olmak isteyen koçları da destekleyen bir açı var. Bazı koçlar çocuk sahibi olacaklar. E, bazıları istiyorlarsa, hani, e, olmuyorsa tedavi olabilirler. Bunu destekleyen bir açı var. E, kendi fikirlerinize, düşüncelerinize, kendi içinizden gelen o öz enerjiye, yaratıcılığınıza güvenerek, otantikliğinize, özgünlüğünüze güvenerek yürüyün gidin diyorum koçlar. Yapmanız gereken, yani doğru zaman şu zaman destekleneceksiniz. Çünkü Kuzey Ay düğümü de sizde zaten, artık tam zamanı diyebilirim. Aşk konusunda, çocuk konusunda şanslı bir dönem. Ee, net olsun fikirleriniz. Çocuklarınızı desteklemeniz gereken bir dönem. Çocuklarla ilgili sorunlar varsa çözülebilir. Çocuklarla ilgili kararlar alınması gerekiyorsa alınabilir. Riskli yatırımlarla ilgili de aslında güzel bir dönem. Belki yatırımlardan para kazanabilirsiniz. Ee, tabii daha önceden yaptığınız bir yatırım olma olasılığı daha yüksek ya da yeni bir yatırımdan ziyade şu anda yeni bir yatırımı değil ama, e, daha önce yaptığınız yatırımlardan para kazanma riskinizin, e, potansiyelinizin daha doğrusu yüksek olduğunu söyleyebilirim. Hobiler için, e, uzun zamandır gitmek istediğiniz bir kurs varsa gidebilirsiniz. E, işte müziktir, resimdir, danstır, sahne sanatlarıdır. Herhangi bir şey olabilir, bir eğitim olabilir, başlayabilirsiniz. E, araba, e, alışverişi için de aslında sizin için uygun bir dönem. E, eğitim için uygun bir dönem. Sadece trafikte, yani ulaşımda, seyahatlerde dikkatli olun. Ama, e, fikirlerinizi açıkça beyan edip böyle onları, e, böyle insanlara söylemek yerine biraz daha gizli tutup, hani o fikirlerinize güvenip öyle biraz kendi kendinize ilerlemeniz gereken bir dönem diyebilirim. Merkür Retro'da adım atalım mı? Evet, adım atın. İlerleyin diyorum. Çünkü size böyle beklenmedik kapılar açılabilir. Tam böyle o yeni ay, o aslan kapısı çünkü beşinci evinizde çok güzel bir açıda. Sonuç alı, alma olasılığınız çok yüksek.
Evet, boğalara gelecek olursam, boğalar sizin e, dördüncü evinizde olacak bir yeni ay. Yeni bir şeylere başlamak için, e, taşınmak için, ev almak için, evle ilgili bir şey yapmak için, işte şehir değiştirebilirsiniz, ülke değiştirebilirsiniz, kariyerle ilgili değişiklikler yapabilirsiniz. E, bunlar da destekleniyorsunuz. E, Neptün'de on birinci evinizde olduğu için biraz daha böyle şunu şey diyebilirim, yani harekete e, geçin, siz de geçin. Yani hayallerinizle ilgili, tabii Jüpiter ikinci evinizde, e, parayla ilgili şanslı bir dönem ama ani para giriş çıkışları olabilir Mars'tan dolayı. Kendinize güvenmelisiniz, e, kendi kaynaklarınıza güvenmelisiniz. Çevreyle ilgili Satürn ve Neptün'den dolayı e, çevrenizle yapacaklarınızı belki de çok paylaşmamanız gerekir. E, aslında bu yeni ay biraz bildiğini okuma <laughs> yeni ayı diyebilirim. E, birazcık böyle kendi bildiğinizi okuyup hani böyle daha çok o konularda yeteneklerinize güvenerek para kazanmak için harekete geçebilirsiniz. E, evle ilgili ev almak, satmak, e, bir mal almak, satmak için e, iyi bir dönem. Yani pahalıya alsanız bile e, ya da bir şeyi ucuza sattığınızı düşünseniz bile onda da bir hayır var. Onu, onu söylemek istiyorum. E, yani hani bir şeyleri elden çıkartmak, bir şeyin ticaretini yapmak için iyi bir dönem. Şanslısınız. Uzun sürede çünkü bunun etkilerini göreceksiniz. Yani iyi ki de yapmışım deme potansiyeliniz e, yüksek. E, siz de uzun vadeli hedefler belirleyip harekete geçin. Aileyle ilgili ilişkileri düzenleyebilirsiniz. Böyle ailenizle ilgili, anne babanızla ilgili ya da kendi hanenizle ilgili beklenmedik gelişmeler olabilir. Ee, annesiyle babasıyla yaşayan boğalar ayrı eve çıkabilirler. Bu konuda da destekleniyorlar. Jüpiter ve Mars hazır. Ee, Mars özellikle Aldebaran yıldızı ile birlikte ikizlerdeyken bir şey almak, satmak, bir şeyin ticaretini yapmak, e, iletişim, reklam, pazarlama, satış, bunlarla ilgili şanslısınız, değerlendirin diyebilirim boğalar. Evet, ikizlere gelecek olursak, ikizler sizin üçüncü evinizde gerçekleşiyor bu. Bir kere kendi fikirlerinize en çok güvenmesi gereken burç sizsiniz şu anda. E, mantıklı bir şekilde fikirlerinize e, harekete geçirebilirsiniz. E, zekanıza güvenin. Yani imkansız gördüğünüz şeyleri e, yapmak için, harekete geçmek için güzel bir dönem. Ya orada e, herkes hayır olmaz, yapamazsın, edemezsin dese bile eğer içinizde gerçekten ona güveniyorsanız, mantıklı bir şekilde de oturup düşündüğünüzde onu yapabileceğinize, o işi kotarabileceğinize inanıyorsanız devam edin. E, sizin de gerçekten e, çünkü e, Satürn tepenizde biraz tabii Plan yapmakta, işte kariyerle ilgili belirsizlikler veriyor. Ama bunları işte bir şeyler kötü gidiyorsa iyiye kullanmak için, e, o kötü giden şeyleri tersine çevirmek için çok güzel bir dönem. Diyorum ya, hani imkansızı imkanlı hale getirebilecek bir yeni ay, yeter ki cesur olalım. Baktığımda siz de araba alabilirsiniz. E, ticaret, reklam, pazarlama, satış sizde de çok aktif. Kardeşlerle ilgili yeni gelişmeler olabilir. E, yakın akrabalarla olabilir, yakın çevreyle ya da kardeş gibi gördüğünüz arkadaşlarınızla daha böyle, e, iyi ilişkiler kurabilirsiniz. Ani pa-, be-, beklenmedik gelişmeler de olabilir ama olumlu anlamda olabilir. E, onu söyleyebilirim. Yani ikizler de gerçekten bu yeni ayı iyi kullansınlar. E, Aldebaran yıldızı da çünkü dokuz derece ikizlerde, Mars'ta şu anda ve sizin birinci evinizde Jüpiter'le birlikte yeni ay beş, altı, yedi Temmuz böyle on altı Temmuz'da tamamen kavuşacak. Oradaki enerjiyi çok yüksek hale getirecek. Yani siz de aklınıza, fikrinize, zekanıza, e, isteklerinize, gerçekten isteklerinize, yani bu hani onun bunun, annenizin, babanızın, eşinizin, dostunuzun, çevrenizin istediği değil, sizin gerçekten istediklerinizi gerçekleştirmeniz için sizi çok destekliyor. Ee, bunu söyleyebilirim. Dipten zirveye çıkabilirsiniz. Bu yeni ayı iyi değerlendirin, cesur olun. Sizin de karşınıza fırsatlar çıkacak. Seyahat etmek için, e, güzel bir dönem, seyahat edebilirsiniz. Araba alıp satabilirsiniz. Yeni eğitime başlayabilirsiniz. E, dil eğitimi olabilir. Herhangi bir kurs, sertifika, eğitimle ilgili her şey, yeni bir şeyi öğrenmekle ilgili her şey, e, diyebilirim. E, tabii e, Satürn dediğim gibi zorluyor biraz. Plan yapın. Yani plan yapmakta, zamanı iyi yönetmekte zorlayabilir bu dönem sizi. Kariyerinizle ilgili belirsizlikler ve zorlanmalar getirebilir. Ama hep diyorum, Satürn hediyeleri çok güzel olacak. Planla zor olabilir ama zirveye de oynayabilirsiniz sevgili ikizler. Evet, yengece gelecek olursam, yengeç. Sizin bu yeni ay, e, baktığım zaman aslında, e, ikizlerden sonra ikinci evinde olan, e, pa-, evet, ikinci <laughs> evinizde oluyor yeni ay, birden şey yaptım. E, Mars ve Jüpiter on ikinci evinizde. Biraz böyle, e, içsel çatışmalar, sıkışmışlık yaşıyorsunuz ama burada ruhsal olarak büyüyorsunuz, bundan emin olabilirsiniz. Birazcık daha sabırlı olun sadece. Gerçekler gün yüzüne çıkabilir. Özellikle yükselen yengeçlerin hayatında gizli saklı olaylar önünüze dökülebilir.
Ee, siz de ikinci evinizde olduğu için bu yeni ay beklediğiniz bir para gelebilir. Ee, para kazanmanın yeni yolları ile ilgili fikirler aklınıza gelebilir. Siz de iç sesinize güvenin lütfen. Ee, para kazanmada cesur olun. Kendi kaynaklarınızla, kendi yeteneklerinizle para kazanma olasılığınız çok yüksek. Yani bir iş yapacaksanız siz yengeçler kendinizin yapmanızı tavsiye ederim. Ortaktan ya da onun bunun parasıyla değil. Çünkü bazı e, burçlara ortaklı yapın diyorum diyeceğim. Ama size kendi kaynaklarınızla iş yapmanızı, kendi kaynaklarınızdan para kazanmanızı, kendi değerlerinizden, kendi yeteneklerinizden para kazanmanızı tavsiye edebilirim. E, kariyerinizle ilgili de çok güzel bir dönem aslında. E, bunu da e, yani beklemeye geç, beklemeyi bırakın. O Jüpiter on ikinci evde şu anda sizi biraz orada oyalıyor olabilir. İşte daha çok böyle dinlenme, durma, içe dönme. Evet, onları yapacağınız dönemleri de söylüyorum ara ara buradan. Hani birazcık daha durun diye. Ama şu anda harekete geçmeniz gereken bir dönem. Akademik anlamda da e, bir kursa başlayabilirsiniz. Doktora, master, üniversite çok destekleniyorsunuz. Ee, bir ülkeye yerleşmek için de yengeçler e, destekleniyorsunuz diyebilirim. E, felsefe, inançlar, hayata bakış açınızda da böyle bir genişleme olacak, onu söyleyebilirim. Orada bir büyüme yaşayacaksınız. İçsel, ruhsal, e, zihinsel bir büyümeden bahsediyorum. Evet, aslanlara gelecek olursam, sizin zaten birinci evinizde oluyor. Yeni ay sizde aslanlar. Aldebaran e, yıldızının da etkisiyle zaten <laughs> lider ruhlusunuz. Zaten ormanın kralısınız. E, siz de işte yükselen ikizler, ikizler, solar return'da yükselen, e, pardon aslanlar, ikizler, <laughs> ikizlere gitti aklım. Aslanlar, yükselen aslanlar, yükselen e, solardaki aslanlar dinlesinler özellikle. E, sizin de liderlik yeteneklerinizi e, cesur bir şekilde ortaya çıkartmanız için sizi çok destekleyen bir e, yeni ay. Yani her konuda gerçekten risk alabilirsiniz. Onu söyleyebilirim. E, çünkü e, on birinci evdeki bazı konumlardan dolayı böyle takdir ede-, edilebileceğiniz durumlar var. Alaşağı edilebilip eleştirilebileceğiniz durumlar var. Bunları hiç takmayın çevreniz tarafından. İşte eğer sosyal medyada bir iş yapıyorsanız, topluluklara bir iş yapıyorsanız burada sizi göklere çıkaranlar da olabilir, aşağıya indirenler de olabilir. Kesinlikle bunları takmayın.
Devam edin, cesur olun, risk alın. Ee, onu söyleyebilirim. Rehberlik edebilirsiniz, topluluklara rehberlik edebilirsiniz. Ee, network'ünüze ya da sosyal medyada ya da arkadaşlık gruplarında liderlik edebilecek pozisyondasınız. Sizde olduğu için Aslan yeni ayı gerçekten risk alıp her konuda harekete geçmeniz gereken bir dönem. Yurt dışı ile ilgili iş yapabilirsiniz. Yeni dil öğrenebilirsiniz. Yurt dışı ile ilgili birileriyle bir kontak kurabilirsiniz. Bu konularda çok destekleniyorsunuz. Ee, ve kitleleri harekete geçirebilirsiniz aslında. Hani öyle bir yüksek potansiyel var şu anda aslanlarda. İş değişikliği için de destekleniyorsunuz. Onu söyleyebilirim. Ee, yani aslanların e, çok büyük bir şanslı dönemi başlayacak kısa bir süre sonra. İşte ona bir hazırlık. Onun için e, risk alın, elinizden geleni yapın e, diyebilirim size. Çünkü çok daha büyük bir döneme hazırlanıyor e, aslanlar, yükselen aslanlar özellikle. Evet, şimdi Başak'a gelelim. Başaklar, sizin yeni ay on ikinci evinizde oluyor. Tabii on ikinci ev birazcık daha diğer anlattığım beş burca göre biraz daha zorlu olacak. Ama hani böyle gizli düşmanlar, rakipler varsa, ego savaşları, bunlar biraz gündemde olabilir. Bunlara dikkat edin. Ama siz de onuncu evinizdeki Jüpiter ve Mars'tan dolayı e, kariyerinizle ilgili, toplumsal statünüzle ilgili zirveye oynayabilirsiniz. Siz de birden ikizler gibi böyle e, zirveye çıkabilirsiniz. Onu söyleyebilirim. E, ama burada biraz daha sessiz sedasız planlarınızı uygulamanız lazım. on ikinci evdeki yeni ay çünkü biraz böyle ortalığı karıştırabilir. Tartışmalardan uzak durun. Özellikle ortaklı, partner, eş durumlarında hani onlarla ilgili bir çatışma yaşıyorsanız hani alevlen, alevlenip ortalığı yıkmayın. Siz yapacaklarınıza odaklanın. Çünkü zaten hep söylüyorum, Başaklar çok çalışkanlar, hep böyle sistem kurmaya gelmiş analitik insanlar. Bilginize, fikrinize ve tecrübelerinize güvenerek kendinizi ortaya atın, ortaya çıkartın. Yani görünür hale getirin. Fikirlerinizi cesurca net bir şekilde ifade edin. Bilginizi net bir şekilde gösterin. Ama tecrübelerinizi de anlatmaktan çekinmeyin. Ama dediğim gibi çatışma enerjisine girmeyin. Kariyerinizle ilgili sizin de eğer söylediğim şeylere dikkat ederseniz çok güzel bir dönem, çok güzel böyle kariyerinizle ilgili çok güzel gelişmeler olabilir. Sadece on ikinci evdeki yeni aya ve sağlığınıza da lütfen dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşürüz.